Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya yok etme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu oyunu çekmeyecektim normalde. YouTube'da geziyordum. Karşıma bunun videosu çıktı. Sonra benim de aklıma geldi. Ben niye çekmiyorum dedim. Yükledim arkadaşlar oyunu. Şimdi de patlatacağız arkadaşlar. Dünyayı yok edeceğiz. Dünyaya kocaman krater açtık arkadaşlar. Abi bütün dünya patladı. En güçlü şeyi basmışım. Türkiye'ye bir şey olmadı ama amacımız bütün dünyayı patlatmak. Sadece Amerika'yı falan değil. Evet arkadaşlar, güneşe dönüşüyor dünya. Böyle bir şey varmış, bir de bundan atayım. Uzaylıların uydusu. Bomba atıyor. Bakalım delecek mi burayı? Bir şey olmadı. Lazer var arkadaşlar. Lazerle şuraları bir tıraş edelim. Çok fazla hasar vermiyor lazer. Burada daha güçlü lazerler var. Burada dondurucu bir lazer var. Dünyayı soğutuyoruz arkadaşlar. İçindeki lavları ama soğumuyorlar. Bu dünyanın dışı için, içi için değil. Şimdi buraya böyle yaptığım zaman buz oluyor. Ama dünyanın içinde öyle olmuyor. Arkadaşlar dünyayı çok soğuttuk. Uranüs gibi, Neptün gibi bir şey oldu dünya. Çok soğuk oldu. Ama hemen ısınır güneşe yakın olduğu için. Evet arkadaşlar, dünyanın içini buz yaptık hep. Burada bir tane boksör var, gölge boksör. O buraları yumruklayacak, şimdi izleyelim. Burada UFO'larla lazer getirebiliyoruz arkadaşlar.
Ha, bomba atıp gidiyor. Ama bu güçsüzmüş. En güçlüsünden göndereceğim. Burada göktaşı falan var. Burada arkadaşlar göktaşı yağmuru var. Bir tane dokununca 5 tane göktaşı gidiyor. Burada ay fırlatıyoruz arkadaşlar dünyaya. Evet arkadaşlar, ay dünyaya girdi. Öbür taraftan çıkacak. Galiba. Çıkmadı. Arkadaşlar lazerle şu buz tutan yerleri tekrar yakmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrar yakabiliyoruz. Tekrar yakılıyor ama uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dünya diye bir şey kalmadı. Şu an hiçbir canlı yaşamıyor dünyada. Zaten altta ne kadar kişi öldü, ne kadar kişi yaşıyor hepsi yazıyor. Şu da en güçlü lazer. Burada ne var bir bakalım. Solucan gibi bir şey var arkadaşlar. Dünyaya giriyor. Öbür tarafından çıkacak. Burada kara delik var. Kara delik açtık arkadaşlar orada. Şu an orası yok oluyor. Kara deliğin içine giriyor. Kara delik de yok oldu. Şimdi yıldırım çarptıralım arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, dünyayı yok ettik. Aha, yılan öbür taraftan çıkıyor. Uzaylı yarasalar istila ediyor arkadaşlar dünyayı.
Arkadaşlar dünyaya ay gönderelim. Ay gönderince bir kere daha ay gönderince dünya yok olsun. Sonra yeni bir haritaya geçeceğim. Bir kere daha yok edeceğim. Bir kere daha yok edeceğim. Acaba arkadaşlar ayı şu lazer şeyin üstüne atınca ne oluyor? Makine bozuldu mu, kırıldı mı? Evet. Gitti. Şu lazer yapan makinenin üstüne attım arkadaşlar ayı. Her tarafa gönderiyorum arkadaşlar ay. Ayı her tarafa gönderiyorum. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz de videoya like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar ayla ayı çarpıştırıyorum. Güneş de bu tarafta. Ay bile yanda yani arkadaşlar. Ay bile kırıldı. Baksanıza. Buradan farklı gezegenleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Bunu bir sonraki bölümde yapacağım. Evet arkadaşlar, dünyayı yeniledik. Arkadaşlar şimdi dünyayı çok güzel yaşanılabilecek bir yer haline getireceğim. Şimdi arkadaşlar burada meteorlar var. Bu meteorları şuraya Çin'e fırlatacağım. Ama bunlar da çok hasar veriyor arkadaşlar. Başka bir şey yapalım. Şu ufak lazerlerden yapacağım. Avustralya'yı birazcık parçalayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Amerika'da sıra. Amerika'yı bir bitirelim.
Şimdi sıra Rusya'da. Rusya'nın Avrupa tarafını patlatacağım. Yeter arkadaşlar bu kadar. Asya tarafında Türkler yaşadığı için oraya dokunmayacağım arkadaşlar. Çin'in doğu tarafına da bir şey yapmadım. Orada Doğu Türkistanlılar var. Arkadaşlar depolama alanı yokmuş. O yüzden video kendisi otomatikmen kapandı. Devam edelim. Arkadaşlar en son Rusya'yı, Amerika'yı işini falan bombalamıştık. Artık rahat bir nefes alacağız. Yunanistan gibi, Ermenistan gibi devletler arkasına Amerika'yı, Rusya'yı falan alıp bize kafa tutamayacak. Arkalarında bir güç yok yani arkadaşlar. Hepsini fethedebiliriz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar güzel bir like gelirse ikinci bölümünü de çekerim. İzlenme ve like güzel gelirse. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.